Yerden açıldım, bak çok sıkıldım Sivilcem çıktı, tatil ne çabuk bitti Hevesim gitti, hoca çok ciddi Okul açıldı, başladı dersler Zaten hocaların hepsi bana tersler Kopya da vermiyor bana hiç enesler Şaka yaptım zaten ben kopya çekmem çünkü o bir çalışkan, o bizim OKULUM ineği Bu hızıltı nereden çıktı, kim sınıfı aldı bu sineği Okulun açılması iyi oldu, Başak Platoni'ne kavuştu <laughs> Benim cetvelim nereye gitti, cetvel değil oğlum havuç bu Neden bana hiç bakmıyor, lütfen bari birazcık yüz versin ben Çok Yakışıklıyım Kimseye Yüz Vermem Kızlar Gelsin Gelmeyin Kızlar Gelmeyin Ona Ben Aşığım Onu ilk Ben Gördüm Derslerde Hep Uyuyor Üşümesin Diye Ona Kaza Gördüm Lütfen Ses Yapmayın Şurada Dert Çalışmaya Çalışıyorum Sınıfınıza Yeni Geldim Daha Size Yeni Yeni Alışıyorum ah, ah. Neden açıldım? Bak çok sıkıldım. Sivilcem çıktı. Tabii ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi. Bir gün bir çılgın bu kedi. Seni sevdiğimi söylesen alay güler misin yoksa sen de sever misin bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin? Sana o kadar yalvardım bir kere bile bakmadın Son tek ucumu sana verdim yine, yine de, de beni takmadın. takmadın Sana tek sözüm Enes artık, artık seni takmıyorum İstediğin kadar yalvar... Hey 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 Sadece okul açıldı neden bu kadar abartıyorsun Hadi hadi yerine Hadi Okul oh. oh, oh. neden açıldı Bak çok sıkıldım Seveceğim çabuk bitti Hevesim gitti Hoca çok ciddi